Recall Healing felsefesi patolojilerin altında duygusal düşünsel travmalar olduğuna inanır. Bizler Recall Healing uzmanları hastalıkların altında yatan kaynak sebebin izini süreriz. Bir buzdağı düşünün. Buzun görünen kısmı bilinç ama buzun altındaki o dağ bilinç dışı. Her bir hastalığın kaynak sebebi buzdağının altındadır. Yani o okyanusta gizlidir. Dolayısıyla hastalıkların izini sürerken sizleri birer dedektif olmaya davet ederiz ve sorular sorarız. Bu biraz bilinç dışınızı sarsan sorulardır. Recall Healing sistemi size mucize sözü vermez ama hastalıklarınızın altında yatan kaynak travmaya ulaştığınızda ve çatışmadan özgürleştiğinizde iyileşmenizi muazzam hızlandıran bir sistemdir. Modern tıbba karşı değildir. Modern tıpla işbirliğinde birlikte çalışır. Bizler holistik yaklaşarak hastalıklarınızın altında yatan duygusal düşünsel travmaları, çatışmaları çözüme ulaştırdığımızda iyileşme sürecinizin hızlandığını senelerdir şahitlik ediyoruz. Recall Healing sisteminin temeli Dr. Hamer'ın yeni Alman tıbbı sistemi ve Dr. Claude Sabbah'ın total biyolojisi oluşturur. Dolayısıyla Recall Healing sisteminin temeli bilimseldir. Şarlatanlıktan uzaktır. Sizlere şifacıyız ya da gelin sizi iyileştirelim, bir mucize yaratalım demeyiz. Aslında mucizenin ta kendisi sizsiniz deriz. Hastalık aslında beynimizin bizi daha uzun süre hayatta tutabilme mekanizmasıdır. Dolayısıyla bir stres travma yaşadığınızda beyin müdahale eder. Psişenize girip yaşadığınız şok, stres ve travmanın yükünü bedene download eder, yani yükler. Dolayısıyla siz geçmişte yaşadığınız bir travmanın şu anki patolojinizi tetiklediğinizden habersiz hastalığınızın kurbanı olduğunu zannedersiniz. Aslında hastalık beyninizin sizi daha uzun süre hayatta tutabilmesi için bir savunma mekanizmasıdır. Dolayısıyla Recall Healing sistemiyle hastalıklara bambaşka bakmayı öğrenirsiniz. Hayata bambaşka bakmayı öğrenirsiniz. Kişinin hastalandığında kurban psikolojisine sığınması çok kolaydır. Ama bizler Recall Healing sistemiyle sizi o kurban psikolojisinden çekip alırız. O kostüm eğriti geldi size, çıkarın atın deriz. Gelin size neden hastalandığınızı anlatalım deriz. Dolayısıyla hastalık aslında bize birer hediyedir. Bir wake up call, bir uyandırma alarmıdır. Hastalığınızın izini sürerken kazandığınız farkındalık aslında size büyük bir hazinedir.